Harekatının son halkalarından bir tanesi Felipe Melo. İşte İstanbul'a geldi bu görüntülerle. Geçtiğimiz sezon Galatasaray'da kiralık olarak oynamış ve de kazanılan şampiyonlukta en büyük pay sahiplerinden bir tanesi olmuştu Brezilyalı Yıldız. Bu sezon da Galatasaray'da forma giyip giymeyeceği en fazla merak edilen isimlerden bir tanesiydi. İşte taraftarın ve basının büyük ilgisi var. Yaklaşık neredeyse 1-1,5 aydır aslında. İşte burada çok
Evet, Melo geldi. Hayırlı olsun hem Galatasaray'a, Galatasaray taraftarlarına, ülke futboluna ve yeniden döneceğiz biz Melo'nun görüntülerine. Ufak bir aksaklık oldu. Biz o sırada haberimize devam edelim. Ne demiştik? Real